Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle Huawei'in yeni nesil dizüstü bilgisayarı Huawei MateBook D on beşin hep beraber detaylı olarak incelemesi yapacağız. Bu ürünün arkadaşlar bana sorarsanız en önemli detaylardan bir tanesi A M D Ryzen beş serisi bir C P U var, işlemci var. Bununla beraber beş bin beş yüz U ile geliyor ve gerçekten enerji verimliliği konusunda, performans konusunda muhteşem bir işe imza atıyor. Şimdi bu ürünü bence kimler almalı diyorsanız, yani son dönemde tabii ki artık pandeminin biraz daha gevşemesiyle beraber yavaş yavaş insan ofise dönmeye başladıklarını, hibrit çalışma düzenine geçiş yaptığını görüyoruz. Hala dediğim gibi evden çalışmaya devam ediyoruz ve eskiden hep ben derdim böyle işte her eve bir bilgisayar falan derdik ya. Şimdi tabii ki pandemiyle beraber artık evde herkese bir bilgisayar dönemine geçiş yaptık. Bundan dolayı da aslında evdeki herkesin ihtiyacını karşılayacak bir ürünle karşı karşıyayım. Şimdi Huawei MateBook D on beş arkadaşlar tasarımıyla oldukça başarılı. Şöyle söyleyeyim, tamamen bir e, metal tasarım var. Kesinlikle muhteşem görünüyor arkadaşlar. Çok kaliteli görünüyor. Yani gördüğüm, uzun zamandan beri gördüğüm bu fiyat segmentindeki en kaliteli laptoplardan bir tanesi. Bununla beraber tabii ki parmak izi okuma sensörü var. Bu da bence birçok insan tarafından, özellikle güvenliği ön planda tutan birçok insan tarafından bence önemli bir detay diye düşünüyorum. Gün içinde işlerinizi bilgisayardan yap- yaparken okuldan eğer çocuğunuz geldiğinde okulla ilgili bir şeyi çok rahat bir şekilde bunu da halledebilir. Akşam o yattıktan sonra da Netflix'te bir dizi izleyebilirsiniz ya da YouTube'dan benim videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Oldukça başarılı bir ürün. on beş nokta altı inç bir ekranı var arkadaşlar. Bu ekran tabii ki Full H D bir ekran. bin dokuz yüz yirmi bin seksen piksel ve on altıya dokuz formatında bir ekran. yüz yetmiş sekiz dereceye kadar ekran görüş açısı var. Yani bu dediğim gibi güzel detaylardan bir tanesi ama bana sorarsanız en güzel yerlerinden bir tanesi gerçekten de ekran performansı. Oldukça iyi bir ekran performansı bizlere sunuluyor. İzlediğiniz şeyi çok kaliteli bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Huawei MateBook D on beşin ekran performansında oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Ekrandan bahsettik tabii ki biraz, e, çerçevelerin de ince olmasıyla beraber aslında eskiden bu on beş nokta altı inç şu anda bize sunuluyor ama biz normalde bu kasalarda on dört inçleri falan görüyorduk. Tabii tasarımın değişmesi ve gelişmesiyle beraber beş nokta üç milimetre tabii ki inceltilmiş çerçeveleriyle gerçekten arkadaşlar çok ince bir laptopla karşı karşıyayız ve bu sayede yüzde seksen yedi gibi ekran kasa oranı bizlere sunuluyor ki muadil ürünlerde çok da fazla görmediğimiz detaylardan yine bir tanesi tasarım tarafında bizleri karşılıyor. Açıkçası ben laptop incelemelerinde özellikle bu fiyat segmentindeki ürün incelemelerinde böyle çok benchmark testleriymiş, şuymuş buymuş falan bunlara çok giren, girmeyi seven bir insan değilim ama bazı küçük detaylar var. Bunları da söylemek lazım. Çünkü A M D Ryzen beş serisi beş bin beş yüz U Gerçekten arkadaşlar çok ama çok verimli, çok başarılı bir işlemci. Eskiden Intel'in böyle A M D'ye karşı bir üstünlüğü vardı ama ya son dönemde arkadaşlar bunun tamamen ve tamamen ortadan kalktığını görüyoruz ve açıkçası rüzgar biraz A M D tarafından esmeye başladı. Özellikle bu Vega sekiz G P U ile beraber işin başka bir noktaya geldiğini çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Dilerseniz biraz bu A M D beş bin beş yüz U'dan bahsedelim. Burada altı tane çekirdeğimiz var ama tabii ki İzdek'le beraber on iki çekirdeğe kadar çıkıyor. Ben de şu anda size bu bilgisayarla oynadığım bu P U B G'de nasıl bir performansa imza attığını sizlere göstermek istiyorum. Özellikle kırk kırk beş F P S, elli F P S civarlarında değer çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Tabii ki burada Vega sekiz G P U'nun kesinlikle ama kesinlikle çok başarılı bir işe imza attığını söyleyebiliriz. iki nokta bir gigahertz'de çalışan bu, e, işlemci aslında baktığınızda Turbo Boost özelliğiyle beraber dört gigahertz'lere kadar çıkan bir performansa imza atıyor ki bunun da en önemli şeylerinden bir tanesi şu. Bu işlemciye baktığımız zaman yedi nanometre üretim sürecine sahip olan bir işlemci ve T D P değeri de on beş watt ki, e, çok ısınmayan bir enerjiyle karşı karşıyayız ve gün içinde gerçekten de arkadaşlar işlerinizi yaparken kesinlikle bu bilgisayarın fanının çalışmadığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bu da bence dediğim gibi birçok insan için önemli detaylardan bir tanesi. Bu arada şunu da belirtelim. Vega sekiz G P U'su arkadaşlar bin sekiz yüz megahertz'e kadar çıkan bir destekle karşımıza çıkıyor ki, saat hızıyla karşımıza çıkıyor ki bu da zaten gördüğünüz üzere performansın mükemmel bir şekilde bizlere sunulabilmesini sağlıyor. P U B G oyununu bile arkadaşlar bu laptop'tan çok rahat bir şekilde oynama imkanına sahipsiniz. Benchmark testlerini çok sevmiyorum dedim ama yani bu G P U'nun karşısında, yani A M D Ryzen beş beş bin beş yüz U'nun karşısına on birinci nesil Intel i beş işlemciyi koyduğumuzda şöyle söyleyeyim, yanlış bir tabir kullanmak istemem ama yani A M D Ryzen beş bin beş yüz U gerçekten, e, Intel'in i beş on birinci neslinin içinden geçiyor desem herhalde yeri var. Çünkü yüzde otuz civarlarında daha fazla C P U hızıyla beraber oldukça başarılı bir performansa imza atıyor. Passmark sonucuna baktığımız zaman yüzde otuz bir civarlarında arkadaşlar daha iyi bir performans bizlere sunulurken Cinebench'in çoklu performansını yaptığımızda ise burada yüzde otuz sekiz civarlarında daha yüksek bir skora imza atılabildiğini görüyoruz Intel'in i beş on birinci nesline göre ve bu da bize performans olarak geri dönüyor. Bununla beraber baktığımız zaman gerçekten de beş yüz on iki gigabayt bir hafıza var ve bu beş yüz on iki gigabayt hafıza da saniyede bin yedi yüz elli dört megabayt bölü saniye okuma ve bin yedi yüz dört megabayt bölü saniyede yazma hızlarıyla birleştiğinde sekiz gigabaytlık da D D R dört belleklerin arkadaşlar sisteme güç vermeye başladığında bu laptopla yapamayacağınız şey hemen hemen yok diyebilirim. Ben özellikle arkadaşlar mesela Photoshop'la ilgilenen, fotoğrafçılıkla ilgilenen ve böyle taşınabilir ürün arayan birçok fotoğrafçı arkadaşım olduğunu biliyorum. Özellikle düğün fotoğraflarını çok fazla editleyen, olduğu yerde hemen editleyip insanlara hazır şablonlarla bile gelin damada göstermek isteyen birçok insan olduğunu biliyorum ve bu şekilde çalışıldığını da son dönemde farkındayım. İnsanların da ciddi anlamda işine yarayacağını düşündüğüm bir laptopla karşı karşıyayız. Photoshop'ta çok rahat bir şekilde dilediğiniz fotoğrafı tüm ayarlarını yaparak arkadaşlar çok rahat bir şekilde çıktı alıp müşterinize bunu çok güzel bir şekilde gösterebilir ve hangi fotoğrafın daha iyi olduğunu kendini tercih etmesini sağlayabilirsiniz. Bununla beraber özellikle kendi işim için şunu söyleyebilirim. Mesela ben bunu kendi bilgisayarım olarak kullanıyorum dedim. Bazı dediğim gibi projeleri de bu bilgisayarda yaptım. Kullandığım benim bir bilgisayar var. Laptop var açıkçası. Monster Notebook kullanıyorum ve bunun üç katı fiyatına satılan bir Monster Notebook kullanıyorum. İş yapma, yani projeyi yapma süresi tarafında en ufak bir fark yok. Yani kesme, biçme, yapıştırma, işte efekt ekleme, burada en ufak bir problemle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Yani en ufak bir gecikmeyle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Sadece render süreleri tarafında tabii ki Monster Notebook takdir edersiniz ki bundan daha hızlı bir şekilde render alıyor. Fakat bir projeyi yapma süresi anlamında kesinlikle hiçbir şekilde geriye kalmadığını söyleyebilirim. Şu anda zaten görüyorsunuz dört iki sıfır formatında dört K bir elli F P S arkadaşlar video editliyorum ve hiçbir şekilde problem yaşamadan kesmeyi, biçmeyi çok rahat bir şekilde yaparak arkadaşlar renklerini istediğin gibi ayarlayarak herhangi bir kasılma yaşamayarak video editleme bile bundan mümkün. Özellikle yeni nesil G P U teknolojileriyle beraber bu uygulamalar, bu uygulamaları kullanmak problem olmaktan çıktı. Bundan dolayı da gerçekten de üreticileri de tebrik etmek lazım. Oldukça başarılı işlere imza atıyorlar. Biraz da dilerseniz bağlantı portlarından bahsedelim. Tabii ki bir laptop aldığımızdaki en önemli detaylardan bir tanesi bağlantı portları. Sağ tarafta iki tane U S B iki nokta sıfır var arkadaşlar ve bununla beraber de üç nokta beş milimetre kulaklık çıkışımızı görüyoruz. Hemen sol tarafta ise U S B üç nokta sıfır tabii ki burada girişimiz var. Bununla beraber bir laptopun olmazsa olmazı H D M I çıkışı yine burada. Ve en güzel detaylardan bir tanesi burada bir tane şarj girişimiz var. Fakat bu şarj girişi arkadaşlar telefonumuzu da şarj etmek için kullanabildiğimiz bir giriş. Şimdi biraz pilden bahsettik, şarjdan bahsettik. Peki bu ürünün şarjı nasıl gidiyor diye soran birçok insan olacak. Şimdi aslında Huawei diyor ki bu ürünün, e, video izleme performansı altı nokta altı saat civarlarında diyor ama ben test yaptım arkadaşlar. yüzde yüz pilimiz vardı. Ben açtım bir tane YouTube'dan bir video arkadaşlar. İzlemeye başladım. Parlaklıkta yüzde elli civarlarındaydı. sekiz saatin sonunda bu üründe yüzde beş pil vardı arkadaşlar. Tam sekiz saatin sonunda yüzde beş pil vardı ya. sekiz saat boyunca video izleyebildim. Bana sorarsanız bu çözünürlük, bu ekran parlaklığı ve bu donanımla beraber ne kadar başarılı bir işe imza attığını artık siz kendiniz takdir edin. Şimdi birçok insan bana şunu soracak. Abi bu kadar iyi video izleyebiliyorsun. Peki bunun pili ne kadar sürede şarj oluyor diyeceksiniz. Ben şöyle söyleyeyim. Şimdi kutu içinden arkadaşlar şöyle bir şarj aleti çıkıyor. Yani bu normal şarj aletleri şu kadar bir şeyken bu altmış beş wattlık hızlı şarj aleti arkadaşlar çıkıyor. E, ve bununla da tüm, e, diğer, e, ekosistemdeki diğer ürünleri de şarj edebiliyorsunuz. Bu ürünün arkadaşlar yüzde beş pili varken orijinal şarj aleti ve şarj kablosuyla ben bunu şarja taktım ve kapağını kapattım. bir saat kırk beş dakika içinde arkadaşlar yüzde yüze kadar şarjın dolduğunu gördük. Bana sorarsanız yani mükemmel bir performans diyebilirim ama tabii ki takdir sizin, sizin, e, bilgisayarınız ne kadar süre şarj oluyor ve ne kadar sürede açıkçası size ne kadar sürede video izletiyor.
Bunu da mutlaka mutlaka yorumlarda bekliyorum. Şimdi bir laptop'tan tabii ki en büyük beklentilerimizden bir tanesi ne? Taşınabilirlik. Açıkçası bir nokta altı kilogram ağırlığıyla bu ürün oldukça taşınabilir bir şey. on altı dokuz milimetre arkadaşlar kalınlığıyla da yani oldukça ince bir laptopla karşı karşıyayız. bir nokta altı kilogram ağırlığıyla beraber de çok rahat bir şekilde taşınabilme imkanı var. Zaten dediğim gibi yani bir laptopun en önemli alım kriterlerinden bir tanesi taşınabilirliği. Tabii ki klavye entegre kameramız yine bu bilgisayarda bizlere sunuluyor. Önümüzdeki dönemde yani Huawei bu klavyedeki kamerayı E, yukarı alır mı? Bunu hep beraber göreceğiz ama ben şimdi bu kameranın nasıl bir performansa imza attığını da sizlere göstermek istiyorum. Çünkü bir laptop alırken tabii ki en önemli detaylardan bir tanesi kamerası. Özellikle yüz takibini yapabilmesi kesinlikle ama kesinlikle çok hoşuma gitti. Gelin hadi kamerayı birlikte test edelim. Arkadaşlar şu an kaydı tabii ki laptopun kendi kamerasıyla yapıyorum. Şimdi şöyle güzel bir şey var. Çok güzel bir özellik bence. Yani birçok aslında bilgisayarda da olmayan özelliklerden bir tanesi. Şu an gördüğünüz gibi yüzümü tamamen aydınlatıyor ve arka tarafı tabii ki bu noktada yani yüzüme bir H D R uyguluyor. Peki mesela şimdi buradan çekilsem nasıl görünüyor? Bir de buna bakalım. Şu an gördüğünüz üzere mesela arka tarafı çok rahat bir şekilde aydınlatıyor. Yani ışığın geldiği noktaya doğru diyaframı ayarladığını görüyoruz. Mesela ben şu an yüzümü tak diye getiriyorum arkadaşlar. Şu an yüzümü tanıdı. Hatta yüzümü tanıdığı zaman da böyle bir e, kare yapıyor yüzüme de. Odak noktamı da belirliyor ve sürekli böyle şey yaptı, sağa sola gittikçe de arkadaşlar yine o yüzümü takip ediyor. Açıkçası yani şunu söylemek lazım. Video tarafında oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ama takdir her zaman olduğu gibi sizin. E, bunun dediğim gibi gizlenebilmesi, yani bastığınız zaman gizlenebilmesi de yine bence güzel detaylardan bir tanesi. Kim ne derse desin kameranın sürekli olarak size doğru dönük olmaması bence güvenlik açısından da oldukça önemli diye düşünüyorum. Şu anda da arka tarafı kapattım. Biraz böyle stüdyo ışığı var. Ya ben görüntüden oldukça memnunum diyebilirim. Tabii ki takdir her zaman olduğu gibi sizin. Bununla beraber şöyle söyleyelim ya, bunun ses performansının da nasıl olduğunu tabii ki siz kendiniz karar vereceksiniz ama gördüğüm kadarıyla yani kamera tarafında gerçekten de oldukça başarılı bir işe imza attığını çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Huawei zaten akıllı telefonlarda da kamera tarafında rakiplerinden çok çok önde yer alabiliyor. Bana sorarsanız laptop tarafında da herhalde gördüğüm kadarıyla oldukça iyi bir kamera deneyimini yine bizlere sunuyor. Bu üründe varlığıyla yokluğu arasında kararsız kalan donanımlardan bir tanesi ise fanı arkadaşlar. Fan çok fazla devreye girmiyor. Yani dediğim gibi çok ağır bir şey yapmıyorsanız kesinlikle fanın devreye girmediğini görüyorsunuz. Ama Huawei Shark Fan Design iki nokta sıfır teknolojisiyle beraber arkadaşlar bize yüzde otuz üç daha fazla fan kanadı sunarak yüzde yirmi daha iyi hava akışı sağlıyor ki bu zaten dediğim gibi kısa sürede bile çalışsa fan, hemen işlemcinin soğuyarak tekrar fanın kapanmasına sebebiyet veriyor. Yani sürekli çalışan bir fan sesinden sıkılıyorsanız gerçekten arkadaşlar böyle bir ürün tercih edebilirsiniz. Özellikle toplantı yapan birçok insanın fan sesinden ne kadar çok rahatsız olduğunu biliyorum. Bunu alırsanız da bu tarz problemlerle karşılaşmayacağınızı da belirtelim. Huawei'in bilgisayarlarında Huawei P C Manager diye bir uygulama var.
Tabii farklı farklı ekranları farklı farklı şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben bunu daha önce MatePad on iki nokta altıda sizlerle paylaşmıştım ama gelin bu sistem nasıl çalışıyor bir daha bunu test edelim. Arkadaşlar Huawei eğer bilgisayardan bahsediyorsak Huawei'in kendi ekosisteminden de bence bahsetmemiz lazım diye düşünüyorum. Huawei'in e, P C Manager yönetici uygulaması, P C Manager uygulaması arkadaşlar bir tabletle ya da gördüğünüz üzere bir telefonla E, bunun kullanılabilmesini sağlıyor. Burada mesela yansıtma özelliği var arkadaşlar. Dilerseniz bu ekranın aynısını tablette kullanma imkanına sahipsiniz. Başka bir yerde başka bir arkadaşın sizin bu tabletten ne yaptığınızı çok rahat bir şekilde kontrol edebilir. Bununla beraber genişletme özelliği var. Genişletme özelliğiyle beraber arkadaşlar bakın şu anda mesela faremiz hemen burada, sağa doğru aldığım zaman göz gibi farenin burada tablete doğru geçiş yaptığını görüyorsunuz. Aslında ikinci bir ekrana sahip olmanız oldukça önemli. Bunu ben aslında yani böyle video işi yapanlar, mimarlık işi yapanların falan benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaktır. Bununla beraber burada bir işbirliği diye bir seçenek var arkadaşlar. Bu işbirliği seçeneğini çektiğimiz zaman da burada mesela şurada kedi fotoğrafı var. Bunu tutup arkadaşlar direkt olarak görüyorsunuz şu an tablette. Tablete bunu direkt olarak atma imkanına sahipsiniz. Bunlar dediğim gibi güzel detaylar. Hatta buradan tabletten bunu açıp kullanma imkanına sahipsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Burada gördüğünüz gibi şu anda bilgisayardayım. Mesela şu an bilgisayardan bunu açıyorum ama buraya geldiğim zaman da yine tabletten bunu çok rahat bir şekilde kullanma imkanı sahibim. Yani bir tarafta baktığınız zaman arkadaşlar bilgisayardayım ve hemen yan tarafa geçtiğim zaman da yine burada tablete çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorum. Bu dediğim gibi yani bence Huawei'in kendi ekosisteminin ne kadar başarılı olduğunu da bence göstergelerinden bir tanesi. Tabii ki sistem bununla beraber kalmıyor. Dilerseniz arkadaşlar buradan cihazlarıma gel, başlangıça geldiğim zaman mesela telefonu seçiyorum arkadaşlar. Şimdi tablette olan işbirliğim sona eriyor ve şu anda telefonumu açıyorum. Buradan telefonu direkt olarak N F C'ye dokundurduğumda zaten MateBook'a bağlansın mı diye soruyor arkadaşlar. Ve direkt olarak şu anda baktığınız zaman gördüğünüz gibi telefonumun geldiğini görüyorsunuz hemen burada. Gördüğünüz gibi şu an telefonumda, burada da telefonda dolaşıyorum. Yani burada şu an telefonun işte içine şu an giriyorum. İşte maillerime bakıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda baktığınız zaman işte buradan dilerseniz eğer kamerayı açma imkanına yine sahipsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an kamerayı açabiliyorsun. Şu anda bunu bu şekilde kamerayı oynatabiliyorum. Ya bunlar kim ne derse desin bence oldukça güzel ve iyi detaylar. Bakın bu şekilde menülerin arasında iki parmakla da dolaşma imkanına yine sahibim. Huawei'in hem bilgisayarlar hem telefonlar, hatta arkadaşlar burada tabii ki süper cihaz olarak belirttiğiniz zaman şuradaki arkadaş hoparlörü de kullanma imkanına sahipsiniz. Bu tam olarak gözükmüyor ama şurada gördüğünüz gibi Huawei'in SoundJoy'u da burada. Bunu da yine bilgisayarınızla çok kolay bir şekilde eşleştirip kullanma imkanına sahipsiniz. Kim ne derse desin Huawei kendi ekosistemini ciddi anlamda büyütüyor ve geliştiriyor. Bir Huawei bilgisayar almak bence önümüzdeki dönemde tek başına yeterli olmayacaktır. Yani Huawei bilgisayar alan birçok insan aynen açıkçası Apple'daki ekosistem gibi birçok ürününü alarak kendi ekosistemini yaratmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Özellikle Huawei P C Manager uygulaması da bu noktada oldukça başarılı. Bu ürünün giriş çıkış portlarından bahsettik ama şurada arkadaşlar iki tane hoparlör var. Bunlardan bahsetmedik. Bu hoparlörler de gerçekten de Oldukça iyi işlere imza atıyor. Bununla beraber kim ne derse desin bence toplantı yapan birçok insanı ilgilendirecek şeylerden bir tanesi mikrofon. Yine Huawei MateBook D on beşte iki tane mikrofon var ki bu bence oldukça önemli. Zaten ön kameradan bahsetmiştim ama ön kameranın içeri girmesi ya kameradan birinin sizi hiçbir şekilde görmemesi anlamına da geliyor. Ya görüyorum böyle kameranın üzerine bantlar falan filan yapıştıran birçok insan var. Huawei açıkçası bu tasarımla bu güvenliği bize doğal olarak sunuyor. Yani kamera yukarı kaldırılırsa da mutlaka mutlaka böyle bir güvenlik önleminin Huawei tarafından da bizlere sunulmasını bekliyoruz. Kendinize son dönemde bir laptop almayı düşünüyorsanız ve çok büyük paralar vermeden evde iyi bir laptop alalım, herkes de kullanabilsin diyorsanız gerçekten arkadaşlar Huawei MateBook D on beşe yakından bakmanızı sizlere öneriyorum. Hem tasarım tarafında, hem pil tarafında, hem ekranıyla, hem de özellikle genel performansıyla birçok son kullanıcının tüm ihtiyacını karşılayacaktır diye düşünüyorum. Benim ürünle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.